Ha şurada. Unuttum.
Tarladan markete fiyat nasıl artıyor demişler de. Ya tarladan geliyor işte markete. Markette de adam şişiriyor. bir liralık şey oluyor on beş lira. <laughs> Biz de gidip bir güzel çıtır çıtır çatır çıtır beni ye.
Ha Mustafa.
President çıktı. Saygılar. Oo! Çok güzel.
Çerkes'e gittim.
Bu, bunu nereden buldun?
Çerkes'e gittim idi.
Bunu nereden buldun?
Orada böyle gömüne ocağın üstüne koymuşlar sobanın.
Üstad, üstadım bunu nereden buldunuz ya? Bu, ben bunu aradım bulamadım.
İşte
Bu çok özel işçilik. Özel işçilik bu.
he.
Ay be.
E, şey ettim, bunu aldım biliyor musun?
Bir getir hele. Dur ben kalkamıyorum, şarja taktım ya.
Bakırdı.
Vay me.
Bu bakırdı.
Bunu nerede yaptırdın sen ya reis?
Ondan sonra onu şey ettirdim. Dışını da annen nakışlattı.
Vay be.
Şöyle şöyle helkeleriniz var daha birer tane.
Bu eski mi babaanne?
He?
Eskilerin kullandığı su torbası mı bu ne?
Su, su konur işte su sobanın üstüne. Bu da yalnız süslü.
Üü, el işçiliği var bunda.
He.
Üstad ben bunu...
Annem beğenmedi de bana verdi de benim burada duruyor evden.
Ya babaanne sen onlar onlar ne biliyor ya?
Evden kovdu.
Onlar eskiciyi bilir mi? Be...
Babanın bahçede sinim var iki tane.
Bunu para verseler satar mısın? iki milyar, üç milyar, beş milyar verseler.
Bilmiyorum. Ben değil sizin bu.
Aa, ben bunun resimlerini bir çekeyim, sen dur.
He.
Çok güzel bu. Çok güzel işçilik. Bunu nerede yaptırdınız siz ya?
Behice yaptırdı şeyde.
Nerede? Bayburt'ta.
Memleketle Bayburt'ta. Şöyle şöyle helkeleriniz de var sizin birer tane.
Vay. Yalnız bunu kim yaptıysa iyi yapmış ya reis.
Annem vermediyse kimseye.
Üstad bunu güzel yapmışlar be.
Ben bunu bakır olarak aldım. Annem de dışını nakışlatma evimizdeydi.
Ey, bu bakır ha? Bu bakır yani.
Bakır tabii.
Üstadım bu, bu tarihi eser ya. Bunu böyle koymak lazım. Böyle güzel bir köşeye koymak lazım.
Şimdi ne örüyorlar biliyor musun? Bir demirden masa şey yapıyorlar.
Ha.
Sineği de üstüne koyuyorlar, bunu da üstüne koyuyorlar, süs. Annen onu koyar mı o evin içine?
Sen bana ver. Sen bunlar dursun sende. Ben koyarım. Bunların ben hastasıyım ya.
İşte bir gittiğin yerlerde böyle koruyorsan küçük şey.
Ben şeyde ya benim Dalaman'da otelde müdür var arkadaşım.
He.
Ben ona atayım bunun fotoğrafını. Adam bunun için ta şeye gidiyor. Bunun yapıldığı yere gidiyor. Bundan almak için. Antep'i falan da geçmiş başka yerlere.
He.
Ben şaşırdım. Boyası güzel. Boyası güzel.
Tabii işte diyorum üç tane de helkeniz var sizin.
Ne helkesi la?
Böyle nakışlı.
Aa.
Tabii bakır.
Nerede? Nerede?
Evinizde annem bir senin bir lebiberin bir çağrının.
Allah Allah. Aa.
Tabii. Ben de şey aldıydım Türkan'a.
Onların ben hastasıyım ya. Ben bu ben bu eski şeylerin el işçi
Bir e, Mervi'yi aldıydım, bir de şey aldıydım.
Gizem aldıydım. Şükran halayım da var. Küçük küçük. Şu helkeler var ya. Küçük küçük helke.
Hangisi la Helke?
Şurada helke var.
Aa.
Onu ben Türkan'dan getirdim de. Banyoda duruyor öyle. Sabun ne koyuyordu?
Ee, bu gümüş ama.
Dedim ki Şükran bunu bana ver dedim.
Bu gümüş gümüş.
Gümüş değil.
Ne ya, bakır değil.
Bakır.
Yok canım ya. Bakır beyaz olur mu da?
Vallahi bilmiyorum bakır.
Allah Allah. Ha tamam ya, bu beyaz bakır mı diyorlar. Ya bunlar işte hep bir maden yani. İşlenmiş madde. Maden. Madenciler, maddeciler. Hepinizin Allah belasını versin. <laughs> Kapitalizmi sevmiyorum ya. Kapitalizm gerçek yüzünü gösteriyor. Üstad.
Ha?
Üstad.
Arkadaşım.
<laughs> Lan yok benim yayınım ya.
Ama benim Allah.
Ha.
<laughs> Böyle şeyleri ben pek severim.
Bunlar şimdi Antep'te bir yer var. Bakırcılar Çarşısı diye. Bunlardan çok var orada.
İşte bir...
Orada böyle adam e, yapmış böyle. Her yer bakır böyle. Senin boyun kadar benim boyum kadar bakır şeyler var.
Evet.
Çaydanlıklar var.
He.
Ya bu Avrupa'dan turistler geliyor ya, turistler.
He.
Onlar seviyor.
Alıyorlar.
Ha, seviyorlar böyle. Paraları da var.
Şimdi ne yaptın?
Zengin.
Sen gittiğin yerlerde böyle şey ettikten, her gitmende bir tane aslan getirsen, he, evin onun cebine koysun bir hatıra.
<laughs> Babaannem bab- babaannem hala babaannem hala ekonomi konuşuyor.
Gittiğin yerlerde var ya hiçbir şey getirmiyorsun gitti. Gidiyorsun kendin geliyorsun, kendin geliyorsun.
Ya ne getireyim babaanne? Çantamda taşıyam, çantayı taşıyamıyorum ki kendimi taşıyayım. Ya senin dediğin yok yok ağırlık yapıyor işte.
Yani şu, şu kadar bir şey. Öyle mi?
Ya, ya gittiğim zaman şöyle olacak. Mesela param olacak kartımda, bir şey gördüm beğendim ya.
He.
Alacağım, kargoya vereceğim, göndereceğim eve.
Ha işte bak.
Anladın mı? Öyle. Aynen.
He. Sen bana gönder oğlum ama ben senin şeyi biriktiririm, durdururum. Evin olunca evine korsun.
Her şey para olmuş anasını satayım ya.
He, tabii tabii.
Bir paket sigara olmuş on lira, on üç lira, on beş lira.
Oo, içmem onu.
Yok bunu ta üç dört gün önce aldım. on üç liraya aldım. Şey
Hii, şuna on üç lira verdim.
ya şeyim yoktu. Tütünüm kağıdı bitti tütünümün.
Ama
E ne yapayım? Gittim aldım işte. Ne yapayım? Kağıdı bitti. Bir iki kağıt.
dedene dedi, ne dedim biliyor musun rahmetli? Bak.
Paranın değeri yok Türkiye'de artık. Yani yüz milyar, iki yüz milyar bir bok yapamıyorsun.
Evet. He.
Gerçi yüz milyar da yok.
Sen dedim dükkanda da şey, kuru yemiş satılıyordu.
Ha.
Sen dedim gidiyorsun dedim, sigarayı alıyorsun geliyorsun dedim. Ateşine yakıyorsun dedim, atıyorsun şuraya dedim. Orada kuru yemiş satılıyor dedim.
Ha.
Bana da kuru yemiş al da getirsene dedim.
Ha.
Rahmetla. Ulan dedi zıgırık dedi sen yiyor mu da dedi. Ağzın yok mu yemiyor dedim. Yiyorum tabii niye yemiyorum dedim. Ondan sonra gitti gittikçe şey, kuru yemiş getirdi bana.
Aa.
Hı. Leblebi alırdı, sarı leblebi alırdı. İçine de çekirdeksiz üzüm alırdı. Onu ben pek severdim, yerdim.
Babaanne şimdi sen bilirsin bu işleri. Ee, neydi ya? Uf. Sizin döneminiz...
Kahven soğumasın.
Ha, kahveden içeceğim. Sizin döneminiz zor muydu? Zor zor mu yaşadınız?
Ya.
Ekrem yazmış da bir arkadaş yazmış da bana.
Ne diyor?
Sağ ol reis, üstad, iyiyim. Sen nasılsın? Büyükleri ziyarete geldim. Ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
<laughs>
Ya ne olsun işte aynı böyle ya dünya. Eşyalar da diyorum boştan yere koyduk bahçeye paketleyip.
He.
Kaç yıl oldu la orada duruyordu. Ben ta küçüktüm.
Daha büfeleri var. Onları da getirdi.
Ya büfe belki işine yarar mı bilmiyorum da bunlar en azından kullan en azından kullan da çürümesin diyorum yani bu eşyaları.
Şey, bardak bardak koydum içine. Tabii.
Vay be.
Sat satmadı, ver vermedi.
Ya bunları satsa ölü fiyatına satacaktı ya. Öyle diyorsun da geri geri alsan alamazsın geri.
Öyle diyor dayı. Öyle diyor.
Adam koydu oraya hani bir gün kullanırım işime yarar diye hesabı.
Ha.
Neyse senin buraya getirdik koyduk.
İyi oldu diyor.
Evet be halıların da güzel olmuş ha.
Ondan da var daha. E, televizyon, şu televizyonu bana verdi.
He.
Bir bozuldu da yapılmadı.
Şu Philips mi? Onu yaptıracağız ya.
He. Ana şu televizyonu her yeri göstermiyor. Eskidi.
Ya eşya çok önemli değil de işte ne bileyim hani eşyanın fazla olması evine koyarsın yani.
He.
Şu o
Çağ, daha çağrığı da oradaydı.
Vallahi babaanne iyi iyi kullan bunları. Boştan yere çürüyene kadar sen otur ya.
Tabii. Akıl ettiler, verdiler.
Şunlar da benim çocukluğumun. Ben bebekken almış benim peder.
O, o koltuklar da güzel.
Bunlar benim çocukluğumun be. Hey be, çocukluğumun sandalyesi bu biliyor musun? Ben çocuktum çocuktum oyun oynuyordum bunun üstünde ya. Üstad. Ben çocuktum diyorum oyun oynuyordum bunun üstünde.
Ne diyor anlamıyorum.
Ya getirtme kadını da buraya. Ben diyorum, ben diyorum çocuktum diyorum. Çocuk. Oyun oynuyordum bunun üstünde, oyun oynuyordum.
He, ben hatırlıyorum.
He ya, şuralarına falan boya sürüyordum ya.
He.
Ulan bunlar nasıl? Yeni gibi babaanne, bunu yıkadınız mı siz?
Evet.
He, güzel koltukmuş be.
Eşyalar güzel işte.
Arkadaşlar koltuklar ben üç beş yaşındayken alınmış. Ben yirmi yedi yirmi beş yıllık tarihi. Hey be üstad. Şu plazmayı babam almıştı. Dördüncü sınıfa falan gidiyordum. O zaman da plazma var ya, yoktu be.
Şu deden ölmeden ya.
Vardı da çok azdı. İstanbul Vatan'dan mı öyle bir yerden almış bunu benim reis. Bunu getirdi, ben şok oldum lan. İlk defa plazmaya baktım o zaman. Dördüncü sınıftayım.
Deden ölmeden şu yaş günüydü.
Dört. He, bu dedim neymiş dedim lan, bu kadar incelikte dedim plazma olur mu dedim ya. Ha?
Deden ölmeden diyorum şu. Yaş gününü getirdiler de hastaneye.
<laughs> Bunu kim getirdi?
On sene olmuş.
Kim getirdi bunu?
Babanla annen yap, dedene yaş günü.
Ee, on yıllıkta yapay çiçek. <laughs>
He.
Ya şu danteli kaldır be.
Dur dur annen koy, elleme, kaldırma kaldırma.
Danteli. La siktir et, danteli kaldır gitsin ya. Dantel konulur mu Allah'ını seven ya. Tarihi sanat evine dantel mi konulur kardeşim ya? Saçma saçma şeyler ya. Ha?
Onlar onun modası.
Ya ne modası ya.
<laughs>
Moda mı kaldı kardeşim? Hiç sevmem böyle modayı modayı. Evet be, ahşabın üst ahşabın üstünde her zaman, ahşabın ve camın üstünde şu neyse hadi belki bunu bile koymaya gerek yok da.
Yazısı daha duruyor hele üstünde. Annen koymuş, elleme dursun şimdi.
Ya bu dursun hadi, bu biraz daha değişik duruyor.
He, niye aldın onu?
Bunları siktir et, bunlar burada dursun ya. Güzel, böyle daha güzel. Bu da şamdanlık.
He.
Şamdanlık bu, şamdanlık. Çok severim ben böyle eski bakır, maden ve şey elementer'dan yapılan şeyleri severim.
Şamdan. He.
Şamdanlık, mumluk.
Mum konur onun içine.
Ben çok severim ya o şamdanlık, mamdanlık. Şuralara mum koyacağız.
Sen seversen senin evine veririm onların hep.
Benim evim olmaz. Benim evim çadır.
<laughs> Yok oğlum öyle olur mu?
<laughs> Evet, çadırı seviyorum ya. Ben doğa adamıyım. Yapay adamım. Şey, doğal adamım ben ya. Ya Erzan Caferov, sen yazmışsın bana. Oğlum Türkiye'deyiz ya. Babaannemin evine geldim. Kadının evini taşıdık et, ettik bilmem ne falan filan. Cartçurt eşyası falan vardı bizim eşyalar falan filan vardı.
Onları getirdik metirdik falan.
Bahçede evimiz, bahçede ev.
Bahçeli bir ev vardı, oraya koyduyduk eşyaları da. Getirdik orada dedik boştan yere ya değiştirelim bunun evde kullansın dedik ya. E bir şey de yokmuş ki o kadar çok fazla eşya yokmuş ki. O koltuklar zaten benim çocukluğumun koltuklarıydı.
He.
Bunlar da vardı zaten bizde.
He.
Bunları da oraya koyduk. He iyi. İyi olmuş ya, iyi kullan kullan.
Üç takım da buradan gitti oraya geri.
Ya boştan yere çürüye... <laughs> Eski koltuklar değil mi?
He.
Keşke onları versek ya birine. Onlar kimin işine yarar ki?
Babana diyorum da öldüm heyetine gider o diyor.
Ya öyle değil ya. Durum olmayan falan biri yani birilerine.
Herkes, herkesin var şimdi bahanen yok.
Gerçi şimdi eşya herkesin vardır ya.
Herkesin var.
Buzdolabı vermek gibi bir şey. Herkeste var buzdolabı.
Evet, herkesin var.
Telefon gibi.
He.
Öğrenci falan olursa geçen gün ben yazdım internete. Öğrenciler ev falan tutuyor ya. Ben de dedim fazla eşya var gelin alın. Onlar da yazmış abi biz İstanbul'dayız. Amına koyayım dedim. Kargo parası vereceksin zaten iki üç milyar Kırıkkale'den oraya git dedim İstanbul'da iki.
He, doğru, burada buradan oraya.
Ya dedik çocuğa verecektim de kargo nakliye çok tuttu ya.
He, he. Götürme ağırınca para isterler, götürme parası.
Ha? Lan bir sürü para istiyor benim arkadaş. Almanya'ya taşındı. Türkiye'den eşya götürdü, kaç milyar para verdi ya.
Almanya'ya.
He.
Millet Almanya'dan getiriyor da oraya mı götürüyor?
Ya burada eşyası çoktu onun da.
He, orada halı bile sermiyorlarmış.
<laughs> Ha.
Hı.
Orada ev ne biliyor musun? Ye iç yat, duşunu al dışarı çık. Tamam ev, ev bu yani.
Öyleymiş.
Benim orada ev vardı Gürcistan'da da. Evi, ama ben eşyaya falan para vermedim. Eşyalıydı zaten. Hani buzdolabı, işte ocağı, fırını hepsi zaten residence'tı bir artı bir. Ben para vermedim bana.
He.
He öyle işte o işte daha.
Daha büfeler var orada köyünde.
<laughs>
Büfeler var. Ha.
La güldürüyoruz beni ya.
He.
Fıl fıçırık ya hep. Fol fış fıçırık ya.
Evet. Orada şeyler var.
Aa, aşı geliyor, kurtulacağız, kurtulacağız. Aşı geliyor. Aşı diyorum geliyor diyorum, kurtulacağız diyorum.
Öyle mi?
Ee,
E gelmiş buraya zaten.
ya gelmiş de anasını satayım.
Ben, baban da beni de aşılatacaktı.
Vurulak da vurulak da herkes işine gücüne baksın ya. Malamat olduk, perişan olduk ya.
He.
Okullar da kapalı, anasını satayım ya. P- Psikolojimiz bozuldu.
Evet. Misafirliğe gidilmiyor, misafir gelmiyor.
Ya <laughs>
He. Tek başına yaşa dur.
vallahi ben gideceğim ya. Şu pandemi biterse eğer de bitmez daha bu böyle gider de.
Hay ben dedim ki ne, ölen olmasın da hastalık bitmesin dedim, dua ettiydim.
Ha, sen gitme diye.
Babaanne senin duaların tutuyor öyle diyorsun da benim gibi binlerce insan mağdur oluyor senin duaların yüzünden.
He, sen gitme diye. Hakikaten ben ne dersem tutuyor niyeyse.
Sen ermiş kadınsın, ermiş ermiş.
<laughs>
Allah'ın sevgili ermişleri var ya, onlardansın sen. Boş ver, hastalık bit bitsin ya.
Hakikaten ben.
Bak bir sürü insan var yani. Perim perişan oldular. Ya öyle diyorsun da sen perim perişan oldular.
He. Düğün düzgün hiç yok.
Boku çıktı ya dünyanın ya.
Saçın şeyine gittin mi doktora?
Yok gitmedim ya. Siktir ettim artık. Saçım açı, hayatı, her şeyi siktir etmişim.
Niye ihmal davranıyorsun oğlum?
<laughs> Her şeyi siktir ettim hayatta. Her şeyi akışına bıraktım artık.
He, de bağlı.
Dünyayı akışına bıraktım gidiyorum ya. Ne yapayım be.
Öyle olsun öyle.
Dünya çekilmez ya. Boktan bir yer. Arkadaşlar benim büyük anne büyük anne Orta Keskin mi babaanne senin doğum?
Kestin, kestinin kara kakılı koyu.
Türkiye. Karafakılı köyünden ilk Türklerden değil mi? Orta Asya ilk Türkleri. Orta Asya Türkleri.
Neye?
Türk yani şey Türkmen değil mi? Türkmen kökenli.
Türkmen, Türkmen.
Dede de Türkmen kökenli. Bunlar
Kara Türkmeniz biz.
siz <laughs> Kara Türkmen, dedem kıllı Türkmen mi? Ne?
He, Bekir deden gel kıllı Türkmen. <laughs>
<laughs> Neyse ben yayını şey yapayım ya, dur real satayım da biraz gülek. Real satacağım biraz gülek. Eski Türk kökenlerine ineceğim bundan. Hadi görüşürüz.